Kılıç Timi nerede kızım?
Eğitim faaliyeti icra ediyorlar komutanım.
5 dakika içinde toplansınlar. Acil olduğunu söyle hemen.
Emredersiniz komutanım.
Dikkat!
Kılıç, rahatla dinleyin. Karon ve bir grup terörist sabah saatlerinde Çamlıdağ köyünde korucularla çatışmışlar. Maalesef kaçmayı başarmışlar.
Sınırı geçecekler komutanım.
Kesinlikle. Muhtemel geçiş noktalarına gerekli emirler verildi. Ancak ben sizin alana inip sıcak takip icra etmenizi istiyorum. 15 dakika içinde harekete geçeceksiniz. Emir ve komuta Bozkurt Yüzbaşı'da. Sorusu olan?
Komutanım.
Hayır yüzbaşım, sen gelmiyorsun. Önce yaranın iyileşmesini bekleyeceksin.
Komutanım.
Yüzbaşım, kararım kesin. Evet Kılıç, acele et. Kaybedecek bir saniyeniz bile yok. Üsteğmenim, sen de gitmiyorsun. 5 dakika içinde odama gel.
Allah Allah, ben niye gitmiyorum abi?
Anlamadım kardeşim. Git bak bakalım.
Kılıç, helikopter bin. Bozok baba, benlik bir şey var mı?
Sağ salim gidip gelin yörük. Ha bir de o şerefsizi yakalarsan tak burnuna kancayı getir buraya.
Merak etme sen. Allah'a emanet. Çiğdem baba, çalıştır şeytan icadını bakalım. Tam olarak neredeyiz?
Emredersiniz, hemen bakıyorum GPS'e komutanım.
Bayram baba,
Emredin komutanım.
bizim cöhler için burada diyorlardı. Bir kurcala bakalım neredeymiş aslanlar.
Jandarma özel hareket. Anlaşıldı komutanım.
Lan bu tim ne ya böyle? Türk Dil Kurumu gibi. Her söylediğimin tam adını söyleyip beni mort etme peşinde. Ha Çiğdem baba?
Estağfurullah komutanım, olur mu öyle şey?
Komutanım.
Ha?
Bakın hatta kim var?
Vallahi Bayram Bayat. Kaynanam olsa şaşırmam.
Sen bir bak komutanım.
Yüzbaşı Bozkurt. Kimsin gözüm?
Komutanım, Başçavuş Halil nasılsın komutanım?
Anam. Oo Halil babalar. Babaların babası. Nereden çıktın sen ya? Ha? Görüyorsun değil mi Bayram Halil?
Aynen komutanım.
Komutanım çok özledik seni ya. Çok sevindik vallahi.
Ya Halil baba be. Kılıç gidiyoruz. Halil baba. Biz seninle bu dağları inletmez miyiz Halil baba?
Emredersin komutanım.
Güya sessiz intikal yapıyoruz yemin ediyorum.
Evet, çok sessiz bir intikaldeyiz.
Yani Ankara garına Toros Ekspres girse bu kadar gürültü yapar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.